Herkese merhaba arkadaşlar, ben Sibel. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle son zamanların çok popüler olan makyajını deneyeceğiz. Siren Eyes makyaj yapacağız. Aslında Fox Eye'dan farkı altlarının da buğulu olması bu makyajda. Yine çekik göz ön planda tabii ki. Bugün ilk defa deneyeceğim. O zaman hadi başlayalım. Şimdi ben ilk önce göz makyajından başlayacağım. O yüzden bant kullanacağım. Keskin olmasını istiyorum çünkü. Eğer bant kullanmak istemezseniz kapatıcıyla da temizleyebilirsiniz. Bantı ilk önce elime yapıştırıp çekiyorum. Ayna almayı unutmuşum. Aynamı aldım geldim. Bu bantları öyle elime yapıştırıyorum ki fazla yapışkanlığı gitsin diye çünkü. Alt göz kapağınızın hizası şeklinde yapıştırırsanız daha iyi olur. Çünkü bu göz makyajına dediğim gibi altlarda da buğulu bir görüntü olacağı için üstten yapıştırmayın. Şöyle. Tamam. Şimdi ilk önce biraz concealer ile başlıyoruz. O da sadece göz kapağımızı sabitlemek için olacak. Ben bu makyajda ilk önce tabii gözden başlayacağım. Çünkü göz altına dökülen ürünler olacak. Hafif. İlk önce göz kapağımı concealer'la üstünden geçiyorum. Ki toz ürünler daha iyi rengini verebilsin diye. Şimdi böyle çok sıcak tonlu bir renk. Beaulis'in Pointed adlı farlarından şöyle bir renk var bende. Bu 285 numara. Şimdi bu farı şuraya kadar süreceğim. Katlanma bölgesini geçmeyecek şekilde süreceğim.
Şimdi sürelim. Ben de fırça olmadığı için elimle süreceğim. Yani dağıtma fırçası, güzel bir dağıtma fırçam yok. O yüzden elimle süreceğim bunu. Şimdi farımı sürdüm. Gördüğünüz gibi bu şu gözün iç taraflarına getirmemeye çalıştım. Sadece yarısına kadar sürdüm. Çünkü gözün iç tarafına getirirseniz bu sefer göz şekli yuvarlığa dönüyor. Bizim istediğimiz şey bu değil. Bizim istediğimiz şey çekik olması. Şimdi sürdükten sonra bir tane uygun fiyatlı, çok uygun fiyatlı bir far paleti var. Biliyorsunuzdur bence Wet n Wild'ın bu far paletleri gerçekten kasa arkasında 13 liraya falan geliyor. Şimdi onda bir tane renk var. Böyle çok sıcak. Şu. Şu renk. Onunla ben şuraya bir çizgi çekeceğim. Yani eyeliner gibi değil. Onu dağıtacağım yani orada. Bakalım. Ya da eğer fırçanız yoksa bu uygun fiyatlı makyaj videosu. İçinden çıkan aplikatörle ne yapıyoruz? Hattımızı belirleyeceğiz şimdi. Şöyle. Şimdi şu. Yine bunu yarısına kadar yapıyoruz bu işlemi. Yine aynı şekilde diğer gözüme de yapıp geliyorum şimdi. Şimdi onu bir hat şeklinde geçtim. Zaten bant olduğu için sizin şekil vermesine gerek yok. Bantın üstünden gittiğiniz anda eyeliner görüntüsü oluşuyor. Şu şekilde bakın. Böyle oldu. Şimdi biraz daha koyu bir renk alacağım. Yine aynı paletten bu arada. Hemen altındaki biraz daha soğuk renkli far var ya. Onu alacağım şimdi. Onu da aynı şekilde. Onun biraz daha altına süreceğim bu sefer de. Bu sefer böyle aldım yine. Farımı. Onu biraz daha şöyle. Biraz daha kirpik dibine yakın. Hatta kirpik dibine uyguluyorum. Bu farı, bu soğuk ton farı biraz alta getirebiliriz. Şöyle. Bakın arkadaşlar, şöyle göstereyim.
Son olarak bir tane daha far var bende. Bu da Flormar'ın tekli farlarından. Şöyle. İsmi de Royal Brown. 10 numara. Bunun böyle içinde hafif pırıltılar var. Ama çok böyle simsim durmayan bir far. Çok güzel. Çok beğeniyorum onu. Şimdi yine aynı şekilde bunu da aynı şekilde bu hattın yine banta doğru çekiyoruz. Kirpiklerine getirerek. Ama bütün gözümüze değil, sadece yarısını. Çünkü bütün göze olursa çekik bir makyaj, çekik bir göz elde edemeyiz. Bu arada sesim biraz kısık. Bakın. Böyle oldu, tamam. Şimdi farlarla işimizi bitiriyoruz. Yani daha bitirmiyoruz ama en heyecanlı kısma geldik. Eyeliner çekeceğiz. Bendeki eyeliner Avon'un Super Definition Liner'ı. Uygun fiyatlı yine piyasadaki birçok eyeliner'a göre. Arkadaşlar şimdi ben eyeliner çekeceğim ama asla kamera karşısına çekemem. Ben bunu çekip geleyim. Evet, şimdi eyeliner'ımı çektim geldim. İç köşeleri de, ay çok özür dilerim. Anlamda eyeliner kalmış. Bu makyajda önemli olan iç köşeleri de eyeliner çekmek. Çok zordu. O yüzden kamera karşısına çekemedim. Size şöyle göstereyim makyajımı. Göz makyajım daha doğrusu. Bu kadar. Göz makyajı bu kadar. Ben daha fazla far sürmeyeceğim. Çünkü yeter bence. Maskaramı süreceğim. Nerede? Bir saniye. Maskara yok. Alıp geleyim. Geldim. Maskaram Avon Unlimited maskara. Bence Maybelline'in Sky High maskarasına çok muadil. Çok muadil. Neyse, anlatım bozukluğu yaptım. Neyse. Hemen süreyim şunu. Arkadaşlar maskaraya bakar mısınız? Bayağı güzel yapıyor. Evet, maskaramı sürdüm. Bu şekilde oldu. Bence gayet güzel. Uzattı. Yukarı kaldırdım. Şimdi yüzümüze geçebiliriz artık.
Yüzüm için ne kullanacağım? Beaulis'in Form It fondöteni ve BB Note'un BB kremi. Bunun yapısı çok güzel ama rengi kapalı. Bunun da yapısı çok güzel. Rengi tam, bana tam. O yüzden bu ikisini karıştıracağım ben şimdi. Güzel bir şekilde. Çünkü bu gerçekten böyle çok cildinizle bütünleşiyor. Sanki fondöten yokmuş gibi alıyor. Şimdi fondöteni nem süngerine dağıtıyorum. Güzel çok getirmemeye çalışıyorum. Bakın. Gayet yüzümle bütünleşti. Hiç topak topak da durmuyor. O yüzden bunu seviyorum. Şimdi concealer. Daha yeni göstermiştim. Yine Note BB concealer'ını kullanacağım. Ama çok şey getirmeden kullanacağım. Göz altlarına. Birkaç küçük kusurlu yerini kapatıyorum sadece. Yine aynı nemli. Şimdi kontür adımına geçiyorum. Yine Wet n Wild'ın kontür stick'ini kullanacağım. Çok güzel. Bayağı güzel. Çok beğeniyorum onu. Şimdi şöyle. Aslında alnım çok geniş değil ama yine de oranın böyle şöyle hani burası kontürken orası bembeyaz kalmasını sevmiyorum. Sen orayı da biraz geçiyorum ve dudak kontürü. Ben bunu Instagram'da gördüm bu videoyu. Böyle dudağınızı taşıyarak sürüyorsunuz kontürü. Sonra süngerle değil elinizle dağıtıyorsunuz. Ben burnuma kontür yapmayacağım çünkü kemerli. Şimdi bakın. Gayet kolay dağılıyor.
Şimdi daha iyi oldu bence, daha iyi bayağı. Hani ay dedi gibi bembeyaz orası. Dudak kontürünü diyordum. Bunu süngerle değil, şöyle elimizle şu hafif yanlara da getiriyoruz. Altı da aynı şekilde. Sonuç ortada. Gerçekten işe yarıyor. Çok güzel oldu. Allık olarak Show diyorum. Pastel'in Show by Pastel serisinden. 51 numara. Çok güzel. Bu da yine çok soft bir renk. Bunu elimle dağıtacağım çünkü süngerle uçuyor arkadaşlar. Gidiyor yani. Şimdi sırada ne var? Ne var? Evet, highlighter. Highlighter yine uygun fiyatlı Beaulis Made It isimli highlighter. Bunu da parmaklarımla oraya oturtacağım, sonra süngerle dağıtacağım. Bu da yine çok güzel. Bak. Böyle 3 nokta şeklinde koyuyorum. Oy. Hı. Koyuyorum şöyle şuraya da. Şimdi bunu da süngerle uygulayacağım. Şimdi ise gloss süreceğim. Bir tane. Bu da Golden Rose'un bitik <laughs> gloss. Ama hala var içinde. Bitmiş sayılmaz.
Şimdi gözler çok şey olduğu için, ağır olduğu için dudağa da renkli bir şey sürmek istemedim. Bence gayet güzel oldu. Bir de size gün ışığında göstereceğim bu makyajımı. Şöyle. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşmek üzere.